Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben LORDEJDER ve bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar geçen bölümü hatırlarsanız pek başarılı olmamıştık ve ben de dedim ki o zaman bir liste açayım dedim. Bu listede Game Dev Tycoon'daki bütün oyunların en iyi kombinasyonları gözüküyor. Bu sayede de en iyi oyunları tasarlayabiliyorsunuz. Ben dedim ki o zaman böyle bir şey yapayım dedim. Biliyorum biraz hile olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öbür türlü de gelişemeyeceğiz. Girişi hiç uzatmayalım arkadaşlar. Direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza başlayacağız. En son bildiğiniz gibi Assassin's'i yapmıştık. Şimdi de hemen ben bir liste açıp ilk oyunumuzu yapalım. Arkadaşlar fantezi ile aksiyon uyuşuyormuş. Platform olarak da zaten G64'e çıkartacağım oyunu. Fantezi olarak da. Evet arkadaşlar, oyun adı da Final Fantasy olacak. Şeyinden dolayı bu oyun galiba fantezi oyunu değildi böyle de. Ben yine dedim böyle yazayım. Şimdi arkadaşlar 2D grafikte bir oyun olacak. Tabii ki de bunlarla bitmiyor. Şimdi arkadaşlar bu oyunda motor %100, gameplay yani oynanış %80 civarında şuralarda falan. Hikaye ve görevler ise 0. Bu arada bu listeye göre yapıyorum da çoğu zaman ben çoğu zaman değil de bazen tutmaya da biliyor oyun. Mesela seçim 2 olarak da diyaloglar 0. Bölüm tasarımı %80. Yapay zekada %100. Hatta şunu azıcık daha şöyle çekeyim. Evet. Evet, başka bir Japon şirketi bir konsol daha yayınlayacakmış. Bakalım eğer ki param olursa onların şeyini de alırım arkadaşlar. Lisansını da alırım. Evet, seçilmiş olarak dünya tasarımı 0. Grafikler %100. Sound, müzik de ses daha doğrusu %80 civarında. Ve bu şekilde oyunumuzu yaptık. Bakalım tutacak mı? Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu duyurduk ve aynı şekilde Assassin's de piyasadan çekildi. 69.000 kazandırmış. Final Fantasy'de şu seviyelerde bizi arttırdı. Oyunu yayınlıyoruz. Evet, incelemelerde geldi. Gördüğünüz gibi <laughs> yani hile yapınca böyle oluyor. Aslında bu da tam bir hile sayılmaz da. 7. Bir 8 daha. 9 geldi. Bir 9 daha. Bayağı iyi bir oyun çıktı arkadaşlar. Şu anda bizim ne deniyordu ona ya? Şu anda bizim en iyi oyunumuz oldu arkadaşlar. Yeni konu araştıralım. Oku var. Ortaçağ. Ulaşım diyelim. Bu arada Final Fantasy ilk günden 12.000 sattı ve bir rekor kırdı resmen. Master Wii konsolu çıkacakmış arkadaşlar. Çıksın bakalım. Bayağı para kazandırdı şu anda Final Fantasy. Araştırmamız tamamlandı. Ulaşım. Ulaşım hakkında da bir tane oyun yapalım hemen. Hemen bakalım neyle ne uyuşuyor. Evet arkadaşlar, ulaşım, strateji, platform olarak da ya pazar payını şu anda test çok fazla elinde bulunduruyor. O yüzden teste çıkartalım bence oyunu. 80.000 de vereceksek verelim. Önemli değil şu anda.
Evet, ulaşım için ne olabilir? Neydi arkadaşlar? Bir tane İstanbul'un tamamını dolaşan bir tane otobüs vardı. Adını şu an unuttum. Kaçtı o ya? Evet arkadaşlar, adını buldum. 500T. Bu otobüs yanlış bilmiyorsam İstanbul'un her yerini dolaşıyordu arkadaşlar. Ondan dolayı böyle bir isim koydum. Direkt iki tane hatayla başladık zaten. Şimdi hocam biz strateji oyunu yapmıştık. Motor %80, oynanış %100, hikaye ve görevler 0. Yakın zamanda yaptığımız pazar araştırmasının sonucuna göre Final Fantasy sürpriz bir başarı yakaladı. Geliştirici Boom oyun endüstrisinde epey yeni fakat şimdiden ne yaratacaklarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Güzel bir haber bizim için. Evet arkadaşlar, şimdi diyaloglar 0. Seviye tasarım, yani bölüm tasarımı %100. Yapay zekada %80 civarında. Yani şu seviyede falan. Herhalde bu da tasarım için bir rekor kıracak. Sonrasında arkadaşlar dünya tasarımı %100. Grafik 0. Ses %80 yine. Şu civarda da indirsek olur bence. Evet arkadaşlar, her şeyi yaptık şu an oyun için ve şimdi oyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ikisinde de bir rekor kıramadım. Oyunumuzu yayınlayalım ve burada Final Fantasy 34.000 kadar satmış, 238.000 de kazandırmış. Evet, 500T ile ilgili araştırmalarda, incelemelerde gelmiş. 8 9. Bu adam niye bu kadar düşük not verdi ya? Bu da düşük not verdi mesela. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun daha geliştirelim. Direkt geliştireceğim. Hiç uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam hiç korku oyunu yapmamıştık. Ya da yok, yaptık biz korku oyunu ya. Neyse yine de yapalım arkadaşlar. Yani yüksek bir ihtimalle korku maceradadır. Ama yine de bakacağım. Hayır arkadaşlar, aksiyondaymış korku. Platform içinde test. Oyun adı. Devam oyunu yapmayacağım. Ne olabilir oyunun adı? Bence çok korkunç bir isim buldum ben. Evet arkadaşlar, makyajsız Bülent Ersoy. Yani görenler, o halini görenler bizi anlar arkadaşlar. Şimdi bir aksiyon oyunu yapıyorduk diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi hemen arkadaşlar burada hemen seçim motor %100. Oynanış %80. Şöyle indireyim bir de arkadaşlar. Buralara falan indireyim. Hikaye ve görevlerde 0. Sonrasında arkadaşlar diyaloglar 0. Bölüm tasarımı %80 yine şu civarlarda diyelim biz. Şuralarda hatta.
Yapay zeka ise %100. Son olarak dünya tasarımı %0. Grafikler %100. Ses %80. Birazcık yukarıya çıkartayım. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Umarım bu da tutar. Evet, Monster V dünya çapında büyük bir heyecan yaratmış. Teknolojide rekor kırdık. Tasarımda aynısını söyleyemeyeceğim şu an için. Evet, ikisinde de rekor kırmışız. Ben sadece teknolojide rekor kırdık sandım ama ikisinde de rekor kırmışız. Şimdi arkadaşlar oyunu yayınladık. İncelemeleri bekliyoruz derken incelemeler de geldi. Hep Bülent Ersoy yüzünden oldu bunlar. Hep. 8. Bülent Ersoy ismini vermeyecektik. Yoksa var ya 9 9 9'du. Bu oyunda zaten ben hiç hepsi 4'ü de 10, 10 yapan bir insan görmedim ben. 10 10 10 9'u yapanı gördüm. Ama 500 TL pazardan çekilmiş. 330 bin kazandırmış ki diğer oyun 200 bin kazandırmıştı. Bu oyun ondan daha da şeydi, düşüktü. Hedef kitleyi araştıralım bu sefer arkadaşlar. 101 tane hayran kaldı. 1000 hayrana çıkacağız yakında. 48 hayran oldu. 39 hayran. Yavaş yavaş ileride artıyor. Hedef kitle geldi. Şimdi arkadaşlar bir araştırma daha yapayım. Yeni konu. İş. Hemen şöyle bir araştırma daha yapalım. Bu arada arkadaşlar araştırmaları bedava bir şekilde yapmıyoruz. Şurada araştırma puanları var. Onları kullanarak yapıyoruz. Bu arada bayağı bir paramız oldu. Evet, yeni konumuzu da araştırdık. Ve yeni bir oyun yapalım arkadaşlar. Evet, burada hedef kitle de varmış ama ben bu hedef kitleyi tam hatırlayamıyorum şu anda. Yani aşağıda falan vardır belki de. Evet arkadaşlar, şimdi konu olarak biz neyi seçecektik? Tam şu anda unuttum. İş seçecektik. Evet, şimdi hatırladım. Şimdi arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, galiba burada şey yok. Ama business var. Galiba o, bilmiyorum. Ben job diye aradım. Gerçi o da meslekti galiba. Business üzerinden şimdi yapacağım arkadaşlar. Şimdi türümüzü seçelim. Bu sefer farklı bir siteden bakıyorum da ondan dolayı arkadaşlar. Simülasyonla strateji bayağı iyi olarak gözüküyor. Bir simülasyon yapalım bence. Ve herkese galiba hitap ediyormuş. Öyle gibi gözüküyor şu anda. Business şu anda ortada herkese hitap ediyor gibi. Platform olarak TES. Gerçi TES galiba biraz düşmüş mü? Yok. Gene pazar lideri.
İş olarak da ne yapsak? Evet arkadaşlar, isim olarak da Altın Çocuğu seçtik. Neden? Onun da yaptığı bir iş arkadaşlar. Onun da yaptığı bir iş. Evet arkadaşlar, şimdi teker teker girelim. Biz şimdi simülasyon olarak seçmiştik oyunu. Simülasyon olarak engine %100, diğeri 75 civarında oynanış. Sonrasında story 0. Sıradan oyunlar diye bir geliştirme geldi. Commodore 64. O geldi de Commodore diye yazmışlar onda. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar simülasyonda diyaloglar 0. Level yani bölümler %100. Yapay zekada %50 olarak geçiyormuş. Şu anda yeni baktığım sitede. Makyajsız Bülent Ersoy da piyasadan çekilmiş. 248.000 kazandırmış arkadaşlar. Şimdi hocam son olarak dünya tasarımı %100 diye gözüküyor. Grafikler de %100 ve sesler de %100 olarak gözüküyor. Yani üçü de %100 olarak gözüküyor. Şimdi şu hataları temizleyelim ve bir tane hatayla çıktı ne yazık ki oyun. Orada ben hatayı temizledik sandım ama gene ikisinde de rekor kırdık. Oyunu yayınlıyoruz arkadaşlar ve incelemeleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, incelemeler geldi. Oyun bayağı iyi gibi duruyor. 8 9. Buna da 9 gelirse çok iyi olur. 8. İyi tamam. Böyle de olur. Hemen arkadaşlar bir araştırma daha yapalım. Yeni konu. Tarım. Evet, yeni yeni oyun konsolları geliyor. Altın Çocuk bayağı gitti arkadaşlar ya. 15.000 sattı. İlk gününden 106.000 dolarlık bir satış elde etti. Bayağı iyi şu anda. Evet. Güzel güzel yorumlar da geliyor bizim için. Evet arkadaşlar, araştırmamızı da tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada Altın Çocuk firma satış rekorunu kırmış. Hemen arkadaşlar şurada bunu da hemen şey yapalım. Yeni oyun geliştirelim. Tarım için. Evet arkadaşlar, burada tarımın şeyi yok. Yani tarım olarak gözükmüyor. O zaman bize farklı bir konuda oyun yapalım. İnşaat diyelim mesela. İnşaat ne olarak gider? Evet arkadaşlar, ne yazık ki inşaatın da şeyini bulamadım. İngilizcesi yani building olarak geçmiyor ne yazık ki. Ne yapsam ki farklı? Suç yapayım arkadaşlar. Suç olarak buluruz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, nasıl bir şeyse normalde olan şeyler değişmiş. Yani şu anda suç var. Suç nedir? Crime. Ama burada crime yok mesela. Bakıldığında neler var? Hemen onları da söyleyeyim. City, Comedy ve Cyberpunk var. Onun dışında da hiçbir crime falan yazmıyor burada. Öbür tarafına da bakıyorum ama Prison var. O da hapishane demek. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar yani. Bakayım yani şöyle burada olan bir şey falan varsa ona göre yaparız.
Ya da arkadaşlar ben eski siteye falan geri döneyim. Oradan yapalım. Orası en azından birazcık daha yeni diyeceğim de orası da 2016'dan kalma bir site. En iyisi arkadaşlar biz şuraya birazcık daha bakıp buradan bakarak yapalım. Mesela burada ne var? Orta çağ falan var da. Suikast var. Evet arkadaşlar biz bir araştırma yapalım birazcık daha. Çünkü öbür türlü bir şey çıkmayacak. Mesela zindan var. Dungeon olarak geçiyordu bu. Bunu biliyorum ama sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar şu şeye ya. Bayağı baktım böyle oyunlara falan ama bir türlü olmadı. Bu arada arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz, yani şurada yani gördüğünüz şey ilk oyundu galiba. Altın Çocuk piyasadan çekilmiş bu arada. 423.000 kazandırmış. Zindan konusunda araştırdık. Hemen yeni oyun geliştirelim. Dungeon'ın en iyi aksiyona falan uyuyormuş. Dungeon bayağı şey uyuyor arkadaşlar ama biz aksiyon yapalım bence. Yani Dungeon zindan. Bir aksiyon. Zindan da geçer. Direkt zindan deyip geçiyorum arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım. Şimdi Gaming var arkadaşlar. Bayağı bir pazar payına sahip. O zaman onun yeni biz alalım. Metin tabanlı. Şimdi arkadaşlar ben hemen, bu da son oyunumuz olsun zaten. Hemen şuradan bir bakıp. Şimdi biz bir aksiyon oyunu yaptık. Engine %75 istiyor. Yani şu civarlarda falan. Gameplay %100. Story %0. Diyaloglar %0. Bölüm tasarımı %100. Yapay zekada %75 civarı. Yani şuralarda falan arkadaşlar. Şey de yapabiliyoruz arkadaşlar şu anda. Dergilere vesaire reklam verebiliyoruz. Dünya tasarımı 0. Grafikler %100. Sesler de %75 civarı. Şu oyuna da bakalım ve sonrasında videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunu yayınlıyoruz ve incelemeleri bekliyoruz. İncelemeler geldi. 9 8 yine bir 8 ve bir de 7 geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar olsun da ben şu ne kadar sattığına bakayım. 162 sattı ilk günden. İkinci günde evet hemen şeyi istiyor. Yeni bir şirkete taşınmamızı istiyor. Tamam yapalım arkadaşlar hemen. Zaten fazla bir şey değil. Bende şu anda 1 milyon var. Yeni ofisinize hoş geldiniz. Artık daha büyük bir ofisiniz olduğuna göre personel daha iyi alabilir ve daha iyi oyunlar yapmak için dünya çapında bir geliştirici ekibi kurabilirsiniz. Artık kendinize ve çalışanlarınızı eğiterek yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Bunu yönetim kursunu ki bu çalışan işe almak için gerekli bir yetenekleri geliştirmekte kullanalım.
Başlamak için bir mesajı kapayın ve eğitim menüsünü açmak için karakterinizin üstüne tıkla. Evet, hemen şuradan zaten araştırma deyip pardon eğit deyip oradan halledebiliyoruz. Ama arkadaşlar şimdilik değil. Evet, bir çıkış yapmama izin vermedi oyunda. Hemen şurada bir durdurup. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de buraya kadar olsun. Sonraki bölümümüzde hem yeni çalışanlar alacağız hem de kendimizi geliştireceğiz. Bugünlük buraya kadardı arkadaşlar. Bu arada şunlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Video içinde pek bahsedemedim. Şu anda GTA 5 taksici modu hala yükleniyor ki 3 videodur bu şeyden bahsediyorum. Videodan bahsediyorum. Hala yüklenemedi çünkü ekstradan ben GTA 5'i en baştan kurmak zorunda kaldığım için o videoyu çekip montajını yaptıktan sonra yükleyemedim ne yazık ki. Bir gün beklettim. Ardına yükleme kararı aldım. Oyun yüklendiği gibi de direkt o videoyu yüklemeye başladım. Zaten bu video GTA 5 videosundan yaklaşık yarım saat, bir saat sonra çekiliyor. Yani şu anda hala montajda olan bir Game Dev Tycoon'un birinci bölümü var. Yani arkadaşlar şöyle anlatayım. Daha birinci bölüm yüklenmeden ikinci bölümü de çektim. Evet arkadaşlar, bugünlük de buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.